Arkadaşlar bugün böyle sümüklü böcek oyunu oynayacağız. Amcasına mı ninesine mi paket maket götürecek. Haydi başlayalım. İlk olay. Çek çek. Uçuyor adama bak. Ulan. Hop düş. Bakalım. Adamım sen beni nasıl yiyeceksin? Oğlum bir taş koy bir de bekliyor da. İki çaba masa. Basıyor. Bas. Eğil. Eğil. Çık yukarı bakayım. Çıktı. Ne derdim? Ana burada dur dur dur. Git abi git yavaşça yavaşça git git. Git git anacığım. Hmm. Üçü bulduk. Hadi biz gidelim ikiye bas da. Hızlansın. iki üç saat de gidebilir. Bir de iki üç saat. Şimdi ilk duracağız. Şuna bakacağız. Bu gitsin bir. Ana, ha kapatmadık. Gitsin karıncalar. Yukarı nasıl alıyorduk? Ha, şuraya bak. Yukarıda şuraya. Gitsinler yoluna. Ben de ilerliyorum şuraya. Orta neymiş? Orta bir şey değilmiş. Ben ilerliyorum. Haydi size güle güle kanka. Karate mi? Ulan bu ne? Ulan aç şunu aç. Hı, paketin içinden sümüklü böcek çıktı. Öleceksin. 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 Haydi güle güle kendine iyi bak. Bir kere vurmak. Bir kere vurmakla gitti arkadaş. Bırak. Sümüklü. Sümüklü düştü. Sümüklü dayanamadı. Azıcık daha mı ileri gitsek diyorum. Git git. Dur dur. Burada dur yeter. Aç şunu. Sümüklü. Kendini. Anlamadım ya. Çekiyor adam. Şimdi bırak. Bırak. Oğlum oldu. Oldu kabını çekmeden oldu.
Döndür. Aşağı göre mi ayarlayacağız? Korkacak mı? İn. Ne yapacağız burada? Ne düğme var. Anacım oradan korkacak şimdi. Bakalım ne çıkacak oradan. Hiç de korkmuyor. Yiyorsa gel. Yiyorsa gel. Yiyorsa gel. Ana. Güzel olmuş be. Şimdi yukarı. Lütfen mutlu. Hop. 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 Ana alamadık. Hadi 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 şimdi. Oh be. Çok zordu. Bu kolay. Kapan. Bu ne? Bu açılıyor. Bunu ayarlamalıyız buraya doğru ki. Aç bunu da. İnsan gibi ol. Neredeyiz lan? Neredeyiz lan? Başarılı ya. Azıcık daha indir. Buradan bir anda gittik ya. Bassana. Elektrik harcamayalım. Yerine koyalım şunu. Öyle mi uçuyor? Hadi. altı yüz saat mi bekleyeceğiz ya? Bunu mu kapayacağız? Peki tıkla. Yavaşa tıkla. Oğlum ne sen olsun. Aç şunu. Aç şunu. Bir sen açılmadı ne? Başa mı alacağım yoksa? Alayım be. Ana uçtu sonra. Abi bunu açık tutacağım abi. Açık tutacağım abi. elli saat sürecek de. Hem ona basayım hem de şunu oynatayım. Ne akıllıca. Açtım. Kapadım. Açtım abi. Ana. Bizim eleman uçtu. Elemana bak sen. Şeker bal. Oğlum bundan yukarı çıkamıyor mu? Bas şuna. Vallahi de çıkamıyor. Ayar oldu. Kapansana. Sen kapan. Sen kapan. Senin kapanmana elli saat mı? Şimdi açılsın abi. Açıl açıl açıl. Tıklıyorum tıklıyorum tıklıyorum. O neymiş be? Oy, bekliyorum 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 bekliyorum. Uçtu. Uçtu tamam. Güzel iyi. Kapansın. Bunu evet. Buradan gidelim. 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 Al al al. Al abi. Alsana. Kaldır kaldır. Kaldırmıyor. Kaldır. Kaldır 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 kaldır.
Ölüm yoludur. Şimdi ok at. Git git git. Evet arkadaşlar, buraya kadar oynayabildim. Tabii ki de güzeldi. Keyif aldığınızı biliyorum. Bunda beş bin like gelirse size çok güzel bir şey oynayacağım. Bunun iki üçünü oynayacağım. Haydi size bay bay.